Skrotum.
Tabakaların yaralanmasında
Skrotum.
Skrotum.
Evet. Söyle, sor artık.
Yaralanmasında nasıl çözeriz? Nasıl dikme bunu?
Normal şekilde dikiyoruz.
Bütün tabakları aynı birleştiriyoruz.
Yok, özel olarak tabakalara dikkat etmene gerek olmuyor çoğunlukla. Yeter ki testisi dikme yeter.
Muscular hocam.
Ha, yok hayır, fıtık değil. Şeyde ne derler ona, testis şişmesi şeklinde, yani içine sıvı göç etmesi arkadaşlar. Hidrosel olarak isimlendirdiğimiz bir yapıdır. Hidrosel olur. Ve hidroselleri özellikle çocuklarda çok görüyoruz. Çünkü bu karın içerisiyle testisin, daha doğrusu skrotumun içerisindeki boşluk arkadaşlar birbiriyle irtibatı kesilmezse karın içerisindeki periton sıvısı oraya doğru göç ediyor. Şimdi çocuğun testisi şişmiş bir şekilde geliyor. Şişsin yani testis, bir şey olmaz. Bizim açımızdan sorun yok.
Baskılanıyor arterler.
Fakat şöyle bir problem oluyor. Şimdi siz bunu şişerek geldiği zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu bir acaba seminom mu, bir testis kanseri mi? Yoksa böyle işte selim bir şey mi? Bunun farkını anlayamıyorsunuz. O yüzden bunların tanısını koymak açısından çeşitli muayenelerimiz var. En kolay muayene testisin arkasına bir ışık kaynağı koymaktır. Işık kaynağı koyunca eğer içinde su varsa ne olur? İçinden ışığı geçirir.
Geçirir.
Buna translüminasyon ismini veriyoruz. Translüminasyon. Eğer ki seminom gibi böyle solid bir kitle, bir testis kanseri varsa O zaman ışık geçmez.
Geçmez.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi size skrotumun katmanlarını tekrardan öğretiyorum. Bakın skrotumun katmanları için şöyle bir kısaltmamız var. Dede civa. Tamam mı? Şimdi bunu esinlendiren olayı anlatayım size. Şimdi tabii üroloji polikliniğindeyiz. Üroloji polikliniğinde de genelde yaşlı amcaların uğradığı bir polikliniktir. Ve kalabalık da bir polikliniktir. 100-150 kişi geliyor günde. Şimdi sürekli testis muayenesi yapıyorsun, tamam mı? Sürekli ama yani. Sürekli. Yani herkes ya prostat için gelmiş oluyor ya testis için gelmiş oluyor falan. Şimdi testisi de tabii yaşlı amcalar da sürekli muayene edince kaldırıp indiriyorsun testisi. Böyle bir muayenesi var. Böyle civa gibi parmaklarından akıyor skrotumlar arkadaşlar. Oradan lan dedim bu dede civa iyi bir kısaltma. Şöyle katmanları akılda tutmak için deri, Dartos, external spermatik, kremaster, internal spermatik ve tunica vaginalis.
External. Evet. Kremaster internal. Evet. Vagina.
Tamam mı?
Evet.
Katmanları bu şekilde. Dede civa.
Dedeciva.
Şimdi bunlar kimden derive oluyor onu hatırlayalım. Onu hatırlayalım. Deri zaten deri. Burada bir problem yok. Dartos nereden geliyor? Kamper'den geliyor. Yani yüzeyel karın fasiyasının yüzeyel bölümünden geliyor.
Camper fast.
Aha. Sonra eksternal spermatik fascia obliquus externus'tan geliyor.
Hı hı.
Obliquus externus'tan. Sonra kremaster geliyor. Kremaster
Obliqua internus.
obliquus internus'tan geliyor. Internal spermatik fascia, fascia spermatica interna nereden geliyor?
Transverse.
O da fascia transversalis'ten geliyor. Yani musculus transversus abdominis'ten ne yok? Katman yok skrotum.
Devam etmiyor.
Anlaştık mı? Onu atlıyorsunuz. Sonra geriye ne kaldı?
Vagina. Vagina.
Hayır, o geriye periton kaldı karın ön duvarında.
Evet.
Fasciayı da geçtin. Fascia transversalis'i de geçince karın ön duvarında ne kaldı?
Periton.
Periton kaldı. Peritonun parietal bölümü kaldı. O da işte tunica vaginalis oluşturuyor.
Vagina. Devam
Demek ki aslında o kadar zor değil katmanları. Fakat katmanlarını öğrenmek için size bir anahtar lazım.
Evet.
İşte anahtar da dede civa arkadaşlar.
Ne önemi var hocam bunun
Önemi şu, bu skrotumun katmanları karının bir katmanı ve skrotumla ilgili herhangi bir hastalık olduğu zaman, herhangi bir travma olduğu zaman veya skrotumu geçeceğin zaman bu katmanları geçeceğini bilmen lazım. Katmanları geçtiğini bilmezsen testisi kesersin. Testisi kestiğin zaman da testis avasküler bir doku. Yani içerisinde damar olmadığı için testisler hiçbir zaman savunma hücreleriyle karşılaşmazlar.
Hmm.
Karşılaşmadıkları için hiçbir zaman kendilerini vücudun bir parçası gibi tanınmazlar. Eğer bir kere buraya damar üşüşmeye başlarsa savunma hücreleri spermleri bir yabancı doku olarak görmeye başlar ve kendi testisini yemeye başlar. Kendi testisine saldırmaya başlar. Çünkü yabancı bir doku gibi karşılıyor arkadaşlar onu.
Testis ameliyatında hocam bu tabakaların hepsi ayrı ayrı dikiliyor mu yoksa?
Bunları bir blok halinde geçiyorlar. Fakat blok halinde geçerken dikkat ediyorlar. Yani hani boşluğun şurada olduğunu bilerek geçiyorlar.
Katman katman ayırmıyor. Zaten şu kremaster böyle gerçek bir katman şeklinde değildir. Lif liftir yani arkası gözükür yani. Kremaster kasının olduğu yer. Evet, şimdi testise gelelim. Testisin de dıştan içe tabakaları var. Bir kere bir tabakasını zaten bıraktık. Tunica vaginalis'in visceral yaprağını yani epiorchium'u yaptık arkadaşlar. Ondan sonra tunica albuginea gelir, sonra tunica vasculosa gelir. Tunica albuginea testiste sert bir yapıdır. Yani testisi çok iyi bir şekilde paketler ve sert bir şekilde bir arada tutar arkadaşlar. Bakın burada yazılmış hidrosel periorchium ve epiorchium arasında sıvı göç etmesiyle olan bir durumdur arkadaşlar. Demek ki testisin 3 katmanı var. En dışta epiorchium ya da tunica vaginalis'in visceral yaprağı, periton, visceral peritondan kaynaklı. Sonra tunica albuginea, sonra da tunica vasculosa'yı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi tunica vasculosa aralara doğru, damarların etrafına doğru geçmiş bir yapı arkadaşlar. Şimdi funiculus spermaticus'a bakalım. Şimdi funiculus spermaticus dediğimiz şey şuradaki kordondur arkadaşlar. Şurası.
Hı hı.
Bu kordonun özelliği şu. İçerisinde ana sperm kanalımız var. Yani ductus deferens var.
Ve ductus deferens.
Ve bizim testise gelmeye çalışan arterimiz veya testisten dönmeye çalışan venimiz, yani arteria testicularis, vena testicularisler ve buraya gelecek olan sinirler mevcut arkadaşlar.
Besleyen. Verimiz. Kaslar var.
Mesela kim gibi? Ilioinguinal'in inguinal dalı veya genitofemoral'in femoral dalı, genital dalı gibi.
Dalı. Dalı.
Başka, bakın kremasterin burada devam ettiğini görüyorsunuz. Demek ki funiculus spermaticus da aslında kremasterin de yukarıya doğru devam eden parçası da bulunacak arkadaşlar.
Kaslar.
Çünkü biliyorsunuz ki karın ön duvarından derive olup geliyor. İşte bu kordona funiculus spermaticus ismini veriyoruz arkadaşlar. Dışında aslında testisin, skrotumun katmanları var. Mesela kim gibi? Deriyi geçtikten sonra funiculus spermaticus'u görebiliyorsunuz. O yüzden etrafında deri yok. Yani hani deriyle çevrili değil manası taşımıyor bu. Deriyle çevrili ama deri tarafından sarılmıyor. Testis gibi değil yani.
Hı hı.
Funiculus spermaticus'u dolayısıyla fascia spermatica externa sarıyor en dışta. Sonra kremaster, sonra fascia spermatica interna sarmış oluyor arkadaşlar.
Interna.
Bakın burada sarılı halini görüyorsunuz. İçini açtığınızda da içinde bunları görüyorsunuz arkadaşlar. İçini bunları görüyorsunuz. İçinde neler var? Bakın. Ductus deferens var. Olmak zorunda. Başka ne var? Bakın testise gelmeye çalışan arter var.
Testicularis.
Sonra testisten dönmeye çalışan ven var.
Venler.
Sonra genitofemoralin genital dalı ve testise gidecek olan sinir plexusları var. Tamam mı? Şimdi bunu biraz daha kolaylaştıralım sizin için isterseniz.
Tamam.
Diğer arterleri falan da katarsanız iş biraz karışıyor.
Hı hı.
Hmm.
Şimdi biz şöyle düşünelim. Funiculus spermaticus içerisinde ne olmalı? Ductus deferens olmalı mı?
Olmalı tabii.
Hmm.
Olmalı.
Kesin.
Skrotumun içerisinde ne var arkadaşlar? Testis var.
Testis var.
Güzel. Güzel. Bunun dışında ne var arkadaşlar? Bir de etrafında kremaster var değil mi?
Al.
Evet.
Hmm.
Kas.
O zaman bu üçüne gidecek olan arter ve bu üçünden dönecek olan venler burada bulunmak zorunda.
Hmm.
Çok doğru.
Doğru mu? Peki bu üçüne gidecek olan sinirler de burada bulunmak zorunda. Kremasterin siniri ne? Genitofemoralin genital dalı.
Genital
Testise gidecek olan sinirler sinir plexusu olarak gidiyor.
Sen plexusu. Bakın.
Demek ki onlar da burada bulunmak zorunda. Güzel. O zaman sizin aslında Funiculus spermaticus içerisinde ne var diye sorduğunuz zaman şunu düşünmeniz lazım. Funiculus spermaticus'un içerisinde ductus deferens var. Ve bunu gidecek olan arter burada olmak zorunda.
Evet.
Bir de venler.
Testis aşağıda, testise gidecek olan ana kanal burasıysa testisin arteri veni burada olmak zorunda ve siniri burada olmak zorunda.
Evet. Şimdi evet.
Kremaster etrafında bulunuyor. Kremasterin arteri ve siniri burada olmak zorunda.
Aynen.
Dolayısıyla bunlar funiculus spermaticus içerisinde bulunurlar arkadaşlar.
Hocam kremaster sınırı ne?
Kremasterin siniri genitofemoralin genital dalıdır arkadaşlar.
Tamam.
İyi.
Genitofemoralin genital dalı aracılığıyla uyarılıyor.
Motor.
Motor uyarısı, yani bu kalkıp inme hareketini bu yapıyor. Bakın bu kremaster testisi yukarı çıkarttı.
Düştü.
Kremasterin bu testisi yukarı kaldırıp çıkartması işte bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu kremaster. Gördüğünüz gibi testisler arasında bir hiza farkı vardır. Fark ediyor musunuz?
Bu normal mi hocam?
İki testis aynı hizada bulunmazlar arkadaşlar. Aynı hizada bulunmaz.
Sağdaki daha.
Efendim?
Sağdaki daha yukarı yukarı. Sağ.
Sağdaki daha yukarıda, soldaki daha aşağıda bulunur. Tam tersi de olabilir. Sorun değil. Niye aynı hizada bulunmuyorlar?
Hocam embriyolojik döneminde hani
Evet.
Nerede
inişte sanki farklı bir şekilde iniyorlar.
Nerede satisfied?
Şimdi ikisi yan yana olursa arkadaşlar, ikisi yan yana
Bu böbrekler hani böbrekler.
لا
olursa bacakları açık yürümek zorunda kalır erkekler.
هي ما.
Tamam mı? O yüzden birbirleri arasında şöyle bir hiza farkı var ki bacakların daha rahat kapatabilmesi için. Yoksa dışarıda duran iki tane topu birbirine değdirmemek zorunda kalırsınız sürekli yani. Onun için bacağınızı açmanız gerekir. Asıl sebebi ama ikisinin arasında sağ tarafta özellikle karaciğer olduğu için, karaciğerde biliyorsunuz solid bir organ. Bunların gubernakulumları birbirleriyle eş zamanlı olarak hareket ediyorlar aslında. O yüzden sağ tarafınki biraz daha hızlı bir şekilde inmiş oluyor. Sol tarafınki daha yavaş bir şekilde inmiş oluyor. Ve aynı seviyeye ulaşamadan birbirlerinden farklı seviyede bitecek şekilde konumlanıyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi iç genital organlardan testise bakalım. Gubernaculum tarafından aşağıya indirildiğini daha önceden söylemiştik. Tunica vaginalis tarafından sarıldığını biliyoruz. Testislerin inmesini görüyorsunuz. Nasıl indiğini. Arkadaşlar aşağıya doğru inişlerini görüyorsunuz. Bakın bunlar hep iniş pozisyonları. Sonra canalis inguinalis'ten geçip nereye ulaşıyor arkadaşlar? Skrotumun içerisine ulaşıyor.
Skrotumun içine.
Diyelim ki ulaşmadı.
Ulaşmadı.
Ulaşmadı. Yani şurada duruyor.
İndiririz hocam.
<laughs> Nasıl indirir mi?
Ameliyat
Eline alıp ne yapıyorsun?
Ameliyat hocam.
Şimdi içeride kalsa ne oluyor ki?
يموتوا.
Hocam sıcaklık
Hocam ölür.
Sıcaklık hocam.
ortamı bulundu orada farklı.
Sıcaklık ortamında.
Tamam sıcak olsun, tamam adam bozuldu, tamam spermler bozuldu, adam ölmüyor ki yani.
Bozulur, spermler bozulur.
Niye ameliyat edelim?
Erkeklik gidiyor hocam artık.
Tamam erkeklik gitsin de niye adamı niye ameliyat edelim yani? Alalım mı onu oradan? Orada kalsın yani.
Hormonlar
Hocam batın içinde testis
Hocam.
Hormonları da dışarıdan verebiliriz. Ameliyat etme gerekçesi değil.
çalışmaz hocam. Çalışmaz hocam.
İçeride bulununca kanserleşiyor arkadaşlar. O yüzden skrotuma indirmek gerekiyor.
Kanserleşiyor evet.
Veya indiremiyorsanız da almak gerekiyor. İçeride tutamıyorsunuz.
Hocam testis çalışmak için uygun bir sıcaklık yani gerekir.
Evet, spermleri üretmek için uygun sıcaklık gerekir ama bu ameliyat yapmamız için bir gerekçe değil, onu demeye çalışıyorum.
Evet.
Kanser olmasın diye.
Diyorum ki hastanın diyelim ki inmemiş testisi var. Biz bu testisi kendi başına bırakabiliriz.
Hı hı.
Eğer kanser olmasaydı. Anlatabiliyor muyum? Yani hastanın çocuğunun olmayacak olması onun hayatını riske eden bir durum değil. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla sorun şurada düğümleniyor. İnmemiş testisler arkadaşlar içeride durdukça kanserleşme eğilimi gösterebiliyorlar. Tehlikeli. O yüzden siz doğumda ne yapıyorsunuz? Skrotuma dokunarak hastanın testisi inmiş mi inmemiş mi kontrol ediyorsunuz doğum esnasında.
Testi.
Eğer inmemişse buna bir müddet zaman veriyoruz. Kendiliğinden inebilir.
Ve bir ultrason yapıyoruz. Testislerin konumunu görüyoruz. Hangi aşamadalar? Mesela atıyorum şuradalar. Henüz inmemiş skrotuma ama yavaş yavaş inecek diyelim. Bu adamlara biraz süre verilir, sorun yok. Ama belli bir aşamadan sonra arkadaşlar artık cerrahi olarak indirilmeleri gerekiyor. Veya alınmaları gerekiyor eğer abdominal bölgede kaldılarsa.
Süre ne kadar hocam?
Süre kişiden kişiye değişebiliyor. Nerede bulunduğuna göre değişir. Genellikle ilk 6 ay, 1 yıl içerisinde şey yapılmış, inmiş olması beklenir arkadaşlar.
Yani mesela birkaç gün sonra, ultrasonla hani konum değiştirdiğini görürsek beklememiz lazım.
Evet, beklemeyi tercih eder. Ya da mesela inguinal kanalı özellikle geçmişse o zaman beklemeyi tercih ederler.
Hocam ameliyatı nasıl
Tamam mı?
Takip ediyor.
yaparlar? Ameliyatı nasıl yaparlar?
Ameliyatını burayı açıyoruz. Yani önce yeri tespit ediliyor, nerede olduğu. Şurası açılıyor. Kendiniz elinizle alıyorsunuz. Skrotumun içerisine yerleştiriyorsunuz ve aşağıya doğru dikiyorsunuz.
Hmm.
Tabanına, yani skrotumun tabanına dikiyorsunuz.
Geri çıkma ihtimali var mı ya?
Ne? Geri şimdi diktiğin için çıkmıyor.
Peki normalde indiğinde,
Yani dikmesek çıkar yani.
Kapatıyoruz.
Dikmesek şöyle gerginlikten dolayı çıkabilir.
Geri döner.
peki doğal yolla indiğinde hocam yapışıyor mu altına?
Doğal yolla indiğinde de zaten altında bir ligaman var. Skrotal ligaman, bak şurada göstereyim.
Yani ligament yönüyle yapılıyor.
Gubernaculum geliyor, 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 geliyor. Skrotumun altına onu sabitliyor. Zaten sabitlemezse testis torsiyon olabiliyor. Kendi içinde dönebiliyor.
Hocam içeride kalırsa kanser niye olur? Sebebi ne?
Çünkü bunlar öncül hücreler var burada. Yani mayoz bölünme geçirip kendisini yarım kromozomlu haline getirecek öncül hücreler var.
بدون درجة حرارة الجسم.
Bu hücreler normal hücreler gibi değiller.
İşte
Yani normal vücut hücreleri gibi değiller. O yüzden bunlar çok proaktif hücreler oldukları için uygun ortam olmadığı zaman kafayı yiyorlar.
Çağır şey.
ovaryum tam tersi hocam.
Ovaryum gibi yani. Ovaryumda ama şöyle bir şey var. Ovaryumdaki olay şu. Ovaryum yani yumurtalar vücut sıcaklığından bir problemleri yok.
Hmm. Hmm.
Onlar vücut sıcaklığında zaten durmak istiyorlar. O yüzden ovaryumlar içeride.
Vücut içerisinde dururlar.
Ama spermler öyle değil. Spermler vücut sıcaklığından 2 derece daha düşükte aktive olabiliyorlar.
Hmm.
Dolayısıyla vücutta uzak durmaları gerekiyor.
Hocam sperm o zaman
Kremaster de zaten o yüzden var musculus cremaster. Mesela soğuk olduğu zaman vücuda yaklaştırıyor.
Yukarıya kaldır.
Sıcak olduğu zaman vücuttan uzaklaştırıyor.
o zaman vajina içine girdikten sonra nasıl değişiyor hocam? Sıcaklıkla.
Etrafında meni var işte. Meni olduğu için onu koruyor. Meni olmasaydı eğer yumurtaya ulaşana kadar yanardı yani. Evet, skrotumun damarları pudental damarlardan geliyor ama pudenta externa özellikle derisini besliyor arkadaşlar. Pudenta interna da perineal dallarıyla besliyor. Bir de arteria testicularislerden içeriden besleniyor zaten. Bunları görmüştük. Dolayısıyla bunlar için ekstradan bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi funiculus spermaticus'ta bakın gördüğünüz gibi sol tarafta
Varis gibi.
venler belirginleşmiş.
Evet.
Bu işte arkadaşlar varikosel olarak isimlendiriliyor.
Varikosil.
Erkek sterilizasyonun en önemli sebeplerinden biridir. Yani erkek kısırlığının en önemli sebeplerinden biri bu varikosellerdir. Sol tarafta daha fazla görülüyor çünkü sol testiküler ven hem daha uzun, hem daha dik bir açıyla hem de vena renalis'e boşalıyor. Vena cava inferior'a değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol tarafta da daha sık görülüyor. Önce ağrıyla kendini hissettirir. Sonradan sperm kalitesini bozmaya başlar. Yani ağrı olur. Sonra bu görüntüdeki bu varisler görünmeye başlar. Bunların dereceleri var. Grade'leri var. Grade 1, 2, 3 falan gibi. İşte ona göre ilerledikçe ilerledikçe testisin sıcaklığını bir kere değiştiriyorlar. Çünkü kan orada daha fazla birikmeye başlıyor.
Hmm.
Bu da dolayısıyla otomatik olarak kısırlıkla sonuçlanabiliyor. Skrotumun duyusunu kimlerin aldığını daha önce tartışmıştık. Cutaneus femoris posterior mesela özellikle aklınıza gelmeyebilir diye konuşmuştuk. Scrotalis posterior nervus pudendus'un dalı skrotumun arkasından duyu alıyor. Ilioinguinal scrotalis anterior'un dalları arkadaşlar. Yani ilioinguinal'ın dalları scrotalis anteriorlar. Bunlar skrotumun önünden duyu alıyor.
Geri
Ve genitofemoral'in bir kısım kasık bölgesinden duyu aldığını biliyoruz arkadaşlar.
Genital.
Ara hocam.
Ara mı?
Abubakar ara istiyor.
He?
Abubakar istiyor.
Arkadaşını sormuştum.
45 dakika mı olmuş? İyi, tamam. Epididimde duralım.
70.